Mahmud'un dediklerine inandın mı?
İnanmak mühim değil.
Mühim olan nedir?
Ölenler oldu.
Mahmud'un ipsiz takımı.
Öldüren İlhan Ağa ve adamlarıydı.
İçlerinde Kajal da varmış.
Bu hepsinden acı.
Bu kafayla gittiğiniz müddetçe bu acılar hiç bitmeyecek Şurzan.
Mahmut'un adamları matah bir halt değil.
Yılanı koynunda beslemişsin.
Bunu kimseden anlatamam. Onlardan ben mesulüm, anlamaya çalış Esma. Cesetlerine bakıp bunlar zaten çapulcuydu, alın götürün diyemem.
Neden diyemezmişsin?
Tut ki dedim. Bunca yılın Baran şerefi ne hale gelir hiç düşündün mü?
Hı, evet düşündüm. Sen de düşün Şurzan ağa. Hepiniz öldükten sonra şerefiniz neye yarayacak onu da düşün. Yıllar sonra insanlar topunuzu eli kanlı katiller diye anacak. O zaman o şeref hanginizi kurtaracak onu da düşün.
Merak etme, düşündüm.
İyi, o halde bana da söyle.
Yarın büyük gün. Yarın her şey bitecek.
Ne demek bu?
Ya at başa ya kuzgun leşe.
Mahmut o yüzden gitti değil mi?
Evet.
Adam toplayacak.
Olmak zorunda. Eninde sonunda böyle olmak zorunda.
Hepiniz delirmişsiniz.
Esma!
Sakın peşimden gelme.
Nereye?
Sen kendi cehenneminde yalnız kal Şurzan. Benim nereye gittiğim seni hiç ilgilendirmez. Hasan!
Buyur ana.
Toparlan gidiyoruz.
Nereye?
Atları hazırla, yolda anlatırım.
Peki ana.
Erkencisin. Benim için mi kalktın yoksa ananı mı beklersin? Daha kimse gelmedi mi?
Bekliyoruz ağam.
Şurzan ağamızın emri.
Onun yoluna canımız feda.
Öl desin ölürüz.
Ve öldürürsünüz.
Evet öldürürüz.
Açın kulaklarınızı da beni dinleyin be hey sersemler. Analar bunca evladı siz öldüresiniz diye mi doğurdu? Yüzüme bakın. Allah'ın verdiği canı almaktan daha büyük günah var mı? Bütün kutsal kitaplar öldürmeyeceksin diye buyurmaz mı? Ellerinizin kanıyla vardığınız o yüce makamda günahlarınızı kim bağışlatacak? Bedduasını aldığınız analar mı? Yoksa Tanrı'ya karşı çıkmanızı emreden, öldürün diyen Şurzan ağanız mı? Kanı kanla yıkamaktan büyük gaflet mi olur? Ölümün sonu yine ölümdür. Kimse bana yüreğindeki acıdan bahsetmesin.
İlhan Ağa dün geceden beri adam toplar.
Üstümüze geleceği belli.
O gelirken biz duracak mıyız Esma Ana?
Merak etmeyin, ben hallederim.
Halletmek kolay mı Esma Ana?
Elbette kolay. Ben oğul kaybettim. Ölüm ateşine kız verdim. Deyin bakalım, adam gibi yaşamak bunlardan daha mı zor? Eğer bu silahlarınız bugün ve bundan sonra ateş alacaksa işte karşınızda Esma kadın. Öldürmeye önce benimle başlayın. Sen eve dön. Bundan sonrası benim işim.
Seninle geleyim ana.
Babana haber ver Hasan. Adamları boşa beklemesin.
Olur ana.